Ayakta yapılan nefes egzersizlerinin ikincisindeyiz. Shoulder stretch breathing, omzu esnetme çalışması olarak geçiyor. Matlarımızın başındayız. Ayaklarımız kalça genişliğinde açıkken el parmaklarımızı birbirimize kenetleyip avuç içimizi göğsümüze bakacak şekilde yerleştirdik. Nefes alırken ellerimizi ileriye doğru uzatmaya başladık. Nefes almaya devam ederken avcumuzu karşıya çevirdik ve dirsekleri gerginleştirdik. Nefes verirken önce dirsekleri bükmeye başladık. Tam ortaya geldiğimizde nefes vermeye devam ederken avcı çevirdik ve elimizi göğsümüze getirdik. Nefes alırken ileriye doğru uzattık. Nefes almaya devam ederken dirsekleri gerginleştirdik. Nefes verirken dirsekleri büktük, avcı çevirdik kendimize doğru ve nefes vermeye devam ederken eli göğse yasladık. Son kez nefes alırken elimizi ileriye doğru uzattık. Avcumuzu karşıya doğru çevirdik ve dirseklerimizi gerginleştirdik. Nefes verirken dirsekleri büktük. Ortaya geldiğimizde avcı çevirdik ve nefesi bitirirken elimizi göğsümüze yasladık. Birkaç nefes daha kendi ritminizde göğüs hizasında omzu esnetme çalışmasına devam edebilirsiniz. Omzu esnetme çalışmasının bir diğer bölümü de alın hizasında olan kısmı. Bu çalışma için yine el parmaklarımızı birbirine kenetledik, ellerimizi göğsümüze doğru uzattık. Nefes alırken ellerimiz alnımıza doğru çıkmaya başladı. Tam alnımıza geldiğinde avuç içimizi karşıya çevirdik. Nefes almaya devam ederken dirsekleri gerginleştirdik ve alın hizamızda kollarımızı uzattık. Nefes verirken dirseklerimizi büktük. Nefes vermeye devam ederken tam alın hizamıza geldiğinde avcumuzu çevirdik ve elimizi göğsümüze indiriyoruz. Nefes alırken eli yüzümüzün orta yerinden yükseltmeye başladık. Alın hizamıza geldiğinde çevirdik. Nefes almaya devam ediyoruz, dirsekleri gerginleştirdik. Nefes verirken dirsekleri büktük. Alın hizamıza geldiğinde avcumuzu alnımıza doğru çevirdik ve yavaşça indiriyoruz göğüs bölgemize doğru. Son bir kez tekrar edeceğiz. Nefes alırken eli yükseltmeye başladık alnımıza doğru. Tam alnımıza geldiğinde avuç içimizi çevirdik. Nefes almaya devam ederken dirsekleri gerginleştirdik ve uzattık. Nefes verirken dirsekleri büktük. Eli alnımıza doğru çektik. Alın hizamıza geldiğinde nefes vermeye devam ederken eli göğsümüze indirdik. Birkaç kere daha kendi ritminizde alın hizasında omzu esnetme çalışmasına devam edebilirsiniz. Omuz esnetme çalışmalarımızdan bir diğeri de tam başüstü hizası olacak. Bunun için de yine el parmaklarımızı birbirine kenetledik, ellerimizi göğüs bölgemize aldık. Nefes alırken ellerimizi alın bölgemize doğru yükseltmeye başlıyoruz. Tam alnımıza geldiğinde avcumuzu çeviriyoruz ve nefes almaya devam ederken dirsekleri iyice gerginleştirdik. Avuç içimiz yukarıya bakıyor. Nefes verirken dirsekleri bükmeye başladık.
Elimiz alnımıza geldiğinde avuç içimizi çevirdik. Nefes vermeye devam ederken eli göğse indirdik. Devam ediyoruz. Nefes alırken eli yükselttik. Alın hizamızda çevirdik avucumuzu ve iyice uzadık yukarıya doğru. Nefes verirken dirsekleri büktük. Alın hizamıza geldiğinde avuç içimizi çevirdik ve göğsümüze indirdik ellerimizi. Son kez uyguluyor olacağız. Nefes alırken yükselttik. Alın hizamıza geldiğinde çevirdik ve kolları iyice gerginleştirdik. Bakışlarınız burada ellerinizde olabilir. Nefes verirken dirsekleri bükmeye başladık. Alın hizamıza geldiğinde avuç içimizi çevirdik ve yavaşça nefesimizle birlikte göğsümüze indirdik elimizi.